Elbette usulsüzlükleri yargı soruşturacak, buna gereken operasyonlar yapacak. Ama asıl temel sorun şu. Ankara'da yaşayan herkes çok iyi biliyor ki iki bin on dokuz öncesi dönemde Ankara'da ciddi problemler var. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde, belediye yönetenlerde ciddi iddialar var. Hatta Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin kendisi bizzat doksan yedi dosyayı yargıya taşıdığını, yolsuzluk ve ihaleye fesat karıştırma suçu ile doksan yedi dosyayı bizzat savcılığa teslim ettiğini söylüyor. Ama o doksan yedi dosya ile ilgili ne bir gözaltı haberi, ne bir tutuklama haberi, ne de herhangi bir şey yapıldığına ilişkin bir bilgi var. Ülke şuna operasyon yapıldı, buna şu yapıldı, bu şu koltuk kimin elinde kalacak, şu belediye AK Parti'ye geçti mi, C H P'de mi kaldı? Bu tartışmaları sürdürürken gençlerimizi kaybediyoruz, geleceğimizi kaybediyoruz. İnsanımız ülkeye dair ümidini yitiriyor ve bir karanlığın içerisine doğru hızla yuvarlanıyor. İşte böyle bir süreçte biz Bağımsız Türkiye Partisi olarak diyoruz ki ya geçmişin kavgalarını bırakalım, bugünün kavgalarını bırakalım. iki bin kırkın, iki bin ellinin Türkiye'sinde Türkiye'yi neler bekliyor? Eğer gençlerimize sahip çıkamazsak iki bin kırkın, iki bin ellinin Türkiye'si de Türkiye için karanlık. Önümüzdeki sekiz hafta süre içerisinde altmış ilde programlar yapılacak. Uzmanlar uyuşturucu tehlikesini, çeteleşme tehlikesini, ahlaki yozlaşmayı ve kumarı, özellikle sanal, ister yasal olsun ister yasa dışı olsun, bizim gözümüzde yasal olmasıyla yasa dışı olması arasında gençlere kurulan tuzak açısından hiçbir fark yoktur. Kumar her açıdan bu milletin, gençlerimizin geleceğini söndüren, onların hatta hayatlarını söndüren büyük bir beladır. Ee, yasal ya da yasa dışı olması, devlete vergi ödeniyor ya da ödenmiyor olması üzerinden bizce yasal kumar diye bir şey olamaz. Yasal bahis diye bir şey olamaz. İşte bu farkındalığı oluşturmak, ailelerimizi bu anlamda çocuklarına sahip çıkmak üzere, e, uyarmak, bilgilendirmek, bilinçlendirmek, gençlerimizi kendilerini korumak için neler yapmaları gerektiği, bu tuzaklara düşmemeleri gerektiği, vatana, millete, devlete sahip çıkmak. Çıkış bu. Başka bir çıkışımız yok, başka bir çözümümüz yok. Buna sahip çıkmak, ülkemize sahip çıkmak, bunun için ne gerekiyorsa kendi geleceğimiz için dert ettiğimiz gibi ülke geleceği için de dert eden, e, gençler oluşturmak, yetiştirmek, bu farkındalığı yaratmak üzere program serileri başlattık.